Arkadaşlar hepinize merhaba. Yeni videoma hoş geldiniz. Marmara'nın ikinci videosu olacak bu. Normalde bu videolar biraz daha stok, yani stok değil de bir hafta önceki videolar falan filan var. Hepsini bir video olarak atacaktım normalde, fakat sizi sıkmamak adına 20 dakikalık kayıtlara bölmek istedim. Bakalım kaç dakika çıkacak bu video, şu an tam bilmiyorum ama bu video içerisinde hançerimizi falan filan bayağı bir eksiğimizi halledip artık düzenli boss dönmelerine başlayacağız. Keyifli seyirler diliyorum. Hadi videomuza geçelim. Arkadaşlar burada bir ticaret yapıyoruz. 4 BBS 5 kostüm bonus aktarım karşılığında artı bir de 3 won veriyoruz nakit. Zodyak hançer alıyoruz. Bunu da neden aldığımızı biraz sonra açıklayacağım.
Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz.
Şu şekilde 38 4 11 buz güçlü. 6-7'si var. Biraz sonra 6-7'de deneyeceğiz onu. Biliyorsunuz bizim hançerimiz kötü olduğu için bu şekilde almış bulunuyoruz. Buraların sesini sonradan kaydediyorum. Çünkü o an hatta görüntüden de fark etmişsinizdir, kayıt alamadım. Arkadaşlar burayı da sonradan kaydediyorum. Bildiğiniz üzere Marmara'ya başladık. Ben bu seride sıfırdan bir şekilde oynamıyorum. Ve app'siz de yapmayacağım. Ne çok app'li ne de hiç app'siz yapacağım. Yani aylık bir 3K gibi bir app'imiz olacak. Hem otomatik av vesaire, hırsız eldiveni falan filan, elmas kutu falan çekmek için onlar da zaten 500 epe falan denk geliyor. Geriye kalan 2500 eple de ihtiyaçlarımızı karşılayıp belki markete bir şeyler geldiğinde onları temin etmek için öyle bir miktarı aylık hedefim var. Yani hançerde yaptığım gibi böyle her şeye çekmeyi düşünmüyorum. Hançere de şu yüzden çektim. Kalkan falan çektik. Yüzüğümüzün süresi falan vardı. Yani biz hiçbir şey yapamıyorduk. O kadar dizmeme rağmen Ninja'ya. Açıkçası moralim bozmuştu. Ben de gittim. Çok lazım bir item olduğu için direkt aldım. Bu ayki hep miktarımı oraya kullanarak. Açıkçası çok da işimi gördü. Zaten bir sonraki videoda da göreceksiniz. Ona kutsama falan filan deniyoruz. O da içerik açısından güzel olacaktır diye düşünüyorum. Yani bu konuşmada açıkçası benim söylediğim şey, her şeyi app'le yapmayacağımız, emeğimizle kasacağımız. Lakin Zodyak hançerinin emeğimizle kasmak için büyük bir yararı dokunacak bize. İmkanım varken de böyle bir şey yapmak istedim. Hem siz sıkılmayın hem ben sıkılmayayım diye. İyi seyirler dilerim tekrardan. Arkadaşlar aldığımız hançere bir tane kutsama sallayacağız. Şöyle nesneden çekelim hemen. Hadi bismillah. Ne geldi? Toprak direnci geldi. Biraz kötü. Hatta çöp diyebiliriz. Maalesef hepimiz kalmadı. Yani hedefimize ulaşmış olduk. Biraz hızlı oldu. Ama olsun, hayırlı olsun. Bu da hanemize gerçekten çok hoş duruyor. İnşallah bunda farmın içinden geçeceğiz. Arkadaşlar kurtumuzda bir miktar hep vardı. Çektik bakalım. İnşallah 50 STR görebiliriz. Bir tık kötü gibi, ne diyorsunuz? <laughs> Zodyak. Anam, hançere tıklayacağım derken şey attım. Çok kötü geldi ya. Çok bir şey gelecek gibi değil hocam ya. 4 metin. Geçsem mi? Geçeyim oğlum ya. Hep kalmadı. Arkadaşlar şimdi kuzenimle Nemere'ye geldik. Bakalım hasar deneyeceğiz. Simya açmamışım ya. Ben de dedim 4.5K nedir? Oo maşallah. Yani gayet güzel bir artış oldu. Normalde 4 4900 falan atıyorduk. Bunlara tabi 5 falan atıyorduk da. Bunlara 7K almış. 6.5 7K aynen. Bakalım Ayaz Golem Ayaz adamlara bir 500 1K falan artırmış, güzel. Arkadaşlar eski hançerimizi de 7 won'dan atıyoruz. Şu şekilde. Bu da satılırsa 8 won gibi bir hasılat gelecek. Arkadaşlar bir nemere daha patlattık kuzenimle beraber. O kısmı maalesef gösteremedim. Ekran başka pazar çarında kalmış. Gökkuşağı parçası nemere. Şu şekilde. Kaç sandık çıkmış? 9 sandık çıkmış, gayet güzel. Evet arkadaşlar. DJ atıyoruz. Kaç geldi sana? <laughs> Bana da bir gelmesi yok mu? 50. <laughs> Hadi bakayım. Bak. Bagcanamının intikamını aldık arkadaşlar. <laughs> Hayırlı olsun. Nemere'yi kestik. Bir turda Razo yapalım dedim. Razo'da hasar deneyelim dedim. Zaten kostümlerimiz de hazırdı. 50 STRL, 15 ateşle bu şekilde 15 ateş 20 şeytan. Girelim bakalım, deneyelim. Arkadaşlar görev kitabı Prens 3 yapıyordum. Ödül olarak Kor Dragon'u çıktı. Şöyle göstereyim. Kaydı almayı unuttum. Ondan da Onyx Koru çıktı. Ondan da Antika çıktı. Buradan da temiz bir 70-90 M karımız vardır diye düşünüyorum. Arkadaşlar Razador da şu şekilde patladı. Biraz uğraştırdı ama olsun. Ben ilk başta bileziği takmayı unutmuşum 15 ateşli, o yüzden biraz uğraştık. Ama sonunda kesebildik şükür. Şu şekilde sandıklarımızı toplayalım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 de şuradan geliyor. 9 tane düştü galiba.
Kaç tane düşmüş? Evet, 9 tane düşmüş arkadaşlar. 5 nemere 9'da Razador'umuz var. Bunları da gidelim pazara atalım. Buradan da güzel bir para gelecektir. Bu şekilde seri seri boss farmı yaparaktan paramızı büyüteceğiz bakalım. İlerleyen dakikalarda ne yapacağız ben de bilmiyorum. Bunu niye söylüyorsam. Pazarımızdaki sandıklar da satılmış arkadaşlar. 115M gibi bir
Ne diyeceksin? Ne diyeceğine, deyip demeyeceğine hiçbir şey ne değer ne kim.
yangımız var pazarda. Şu an paramız olmadığı için nakit paramız olsun diye sattım erkenden. Yoksa biriktirip satmayı düşünüyordum. Arkadaşlar biyolog vermeye de geldim. Şu şekilde verelim, geçti güzel. Şamanımızda da hemen geçelim. Arkadaş kimmiş, PM atmış. Özütümüze bastık. Lanet kitabını verdik. Bu da geçti. İkisinde de 3 kaldı. 3 lanet sonra şeytan hatırasına geçeceğiz. Buradan da 5 saldırı hızı gelecek bize. Arkadaşlar pazar çarımızla da 140 M olmuştu. Tanesi 14 M'den 10 tane kötürü aldım. Kurtumuzla okumak için. O kısmını da size sıkılmayın diye göstermedim. Şu şekilde kurtumuza da vereyim. Kurta da geçtik. Kurtumuzun 5K üstü markası var. O yüzden müzevi çekeceğim. Şu şekilde çekelim o müzevimizi. Kurdumuzla da geldik arkadaşlar. Verelim şöyle. Maalesef geçmedi. Arkadaşlar şöyle bir pazar kurdum. Bu itemler benim eski itemlerim. Kurdumla kullandım katta. Bu da zaten görev kitabı Prens 3'ten çıkmıştı. Bu da yine benim eski itemlerim. Ormanda kullandım. Şöyle bir kalkanımız var. Bunu da kurduğumda kullanıyordum. Aynı şekilde bu ayakkabıyı da, şunlar da kastığımız okeyler. Burada bir kostümlerimiz falan filan var. Bunları da yançerlere kasmak için çekmiştim. Hançerimiz hala duruyor. 86 M ne diye soracaksanız, görev kitabı Prens 3'ten gelen bir tane zen fasulyesiyle kayıt dışı attığım Nemere'nin 5 nemere sandığının hasılatı bu. Sıkılmayın diye size göstermek istemedim. Fazla nemere muhabbeti geçti bu videoda. Bu konu hakkında da bir yorumunuz olursa yorumlardan bana ulaştırabilirsiniz. Yeni bir günden herkese merhaba arkadaşlar. Pazar çarımıza girelim bakalım ne kadar satış olmuş dünkü itemlerden.
86 M zaten bizim pazarımızda vardı. Şurada gümüş kolyemiz vardı. 1.60 M o gitmiş. Kostümler gitmiş. Bu kalmış. Bunu da biraz fiyatını düşürelim. 30 M yapalım. Harcadığımız epey yazık aslında ama yapacak bir şey yok ya maalesef. Bunu da çok fiyata kurmuşum ya. 30 M çok. Şunu 10 M atıyorum. Şunu göstermeyi unutmuşum dün. Bu da benim Türkiye'deki şamanımdan gelen zırh. Bunu biz efsunlamıştı. Kuzenim efsunlayıp bu efsunu getirmişti Allah'ın izniyle. Yani bu da gayet güzel efsun aslında. Bir hızlı falan filan HP absorbe ve HP olsun, rüzgar olsun, tam büyülü ormanlık ama şu anlık işim olmadığı için satacağım. Onun dışında bunun neden gitmediğini anlamadım. Yani bir yüksek bütçeli olabilir o yüzden. Bunları da 15 RM'den atacağım. Satılsın. Gümüş okeyleri büyük ihtimalle KS attılar. O yüzden satılmamış. Bu 2K EP'li bambu ayakkabımız da 1.1089 M'den atarsak belki gidebilir. Onu da açalım. Bu gayet güzel bilezik aslında da. Bundan da ufak bir fiyat kıralım. 3 won 22 yapalım bunu da. Bunlar da bu şekilde gidecektir diye düşünüyorum. Şu gümüş okeyleri bir çekelim. Ya bunun hala gitmemesine biraz şaşkınım açıkçası. Marmara'nın piyasası mı kötüleşti artık anlamadım ama bunu da 70'e atalım. Parayı da çekelim. 4 won gibi paramız oldu. Okeyleri 7-7 düşürmüşler. Biz de o fiyattan atalım. 7 6 6.
Bu şekilde okeylerimizi attık. Şimdi kurt aldığımız kötü ruh ve münzevileri okumak için beceri kitabı çekeceğim. Ben hızlı bir şekilde geçeyim, sonra kurtla görüşürüz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Elif işte zaten kayıttayken satılmıştı. Gümüş okeyleri de gidenler olmuş. 50 kem de buradan geldi. 4 won gibi paramız var. Bunu da kurta harcamayı düşünüyorum. Şöyle bir envanter BK çektim. Artık skillini G'ye atmayı planlıyorum. Bakalım onu da yapabiliriz inşallah. Arkadaşlar BK'ları topladım. Şöyle ilk başta tamam kötü ruh okuyalım, münzevi okuyalım. Buradan bir M8'e geçti, orayı gösteremiyorum, kusura bakmayın. Almayı unutmuşum skill oraya. Şu şekilde devam edelim. Buradan bir M9 olacak inşallah. Çok güzel. 264 STR'ye kadar çıktı. Başlangıçta 240-250 STR veriyordu. Master 10 olduğunda da 275 STR verecek. Bir tane daha BK okuyalım. 8 BK'mız kaldı. Şu an 18 BK kaldı. 18 BK'yı da bir şekilde halletmeye çalışacağım. Kötü ruh münzevi ayarlayıp. Arkadaşlar şu markamıza da münzeviyi çekelim. Buradan 9 münzevi gelecek bize. Evet, markamızı bitirdik. 9 münzevimizi de şöyle çekelim. Arkadaşlar şu şekilde 29 kötü ruhu 4 ondan alıyoruz. Arkadaşa da hayırlı olsun. Sonra BK'larımızı okumaya devam edelim. Ben bir BK takviyesi yapayım. Şu şekilde takviyemizi yaptık. Okumaya başlayalım. Buradan bir M10 olacak. Geriye kalan 9 BK'yı da münzevisiz okuyacağız. Tamam, artık münzevisiz. 20 kötü ruhumuz kaldı. Bakalım münzevisiz geçecek mi? Tamam, çok güzel. İnşallah 7 tane daha geçer. Hemen BK'ları aktarayım. BK'lar harbi yetmeyecek. Peki hocam ne diyorsun, geçer mi? Bir umutlandırıyor gibi. Çok. Abim onda 4 mü ne geçti ya? Sıkıntı yok, ben BK çekip geleyim. Arkadaşlar devam edelim.
4 tane BK vardı. Hiçbiri geçmedi. Çok güzel. Pazar çarına girdim arkadaşlar. Satış olmuş diyor. 22M. Bu BK çekmek için bize yetecektir diye düşünüyorum. Böyle kasmayan bir yere gideyim ben. BK takviyesi yaptım, geldim arkadaşlar. Şu şekilde okumaya devam edelim. 5 BK kaldı. Bizde de 3 BK kalmış. Nesneden kötü ruh çekeceğim. Böyle 3 tane çeksem bizim için yeterli. Sonuna kadar yapalım. Bakalım en son kaç kalacak. Bu şekilde okuyalım. Evet, 4 kaldı. Kurt nefesinde okuduk arkadaşlar. Şu şekilde geçti. O da M2 olmuş olması lazım. Evet, M2 oldu. Arkadaşlar şimdi kata geldim. Kuzenime de 3 çark kasıyorum 5 won karşılığında. Pelerinler de ondan. Kurdumuzdayız şu an. Hasarı da size göstereyim. Şöyle bir artı 9 küpem vardı. Bunu da takınca 330 STR veriyor. Kırmızı kurt ruhu. Hasar da gayet kafi, yeterli. 4.5 üstü atıyor. Şöyle görebilsek 5K'yı falan görüyor deliciyle. Gayet güzel bir hasarımız var. Arkadaşlar bu çarın 50 level ve 60 level sandıklarını açmamıştım. Şurada duruyordu. Onları da açtım. Bunların içinden de 10 tane kötü ruh çıktı. Ben bunları tamamen unutmuşum. Bu şekilde 10 kötü ruhu da okuyarak deneyeceğiz bakalım. G'lemeye çalışacağız skillimizi. Arkadaşlar bugün cumartesi olduğu için saat 8'de balıkçılık etkinliği vardı. Biz de balıkçılık etkinliğine katılıyoruz şu an. Bakalım hasılatı en sonunda size göstermeye çalışacağım. Bir yandan çark asıyorum, bir yandan da balıkçılık etkinliğine katılıyorum. Bir yandan da <laughs> seri konuşmaya çalışıyorum. Arkadaşlar katta çark asarken zenfasulye satıldı. Oradan gelen parayla BK'ları topladım. Çırak sandığından çıkan kötü ruhları da bu şekilde değerlendirmek istedim. Hadi bismillah, inşallah G'ye çıkar. 4 tane geçmesi gerekiyor. Hadi bir iki tane daha be. Hadi bir tane daha. Hadi lan. Evet arkadaşlar son demde kötü ruh bitti. Bir BK'mız arttı. Kötü ruh alabiliyoruz bir tane. İnşallah geçer. Hatta iki tane alayım. Ben bir BK daha alıp geleyim. İki kötü ruhumu çektim arkadaşlar. Bunlar ayrılıyor mu? Ayrılmıyor. Şöyle artık geç. Oh be, oh be, Allah'a şükür sonunda ya.
Eyvallah. Fark oluyor mudur ki? Of, oluyormuş ha. Ben böyle bir şey beklemiyordum. Arkadaşlar 316 STR'den 358'e yükseldi. Simyayı açıyorum. Simyadan da 6 zeka geliyor. 378 STR gayet güzel. Ya bir de zekalı itemleri desek bunu harbi. Oğlum harbi şunun görüntüsü bile yeter ya. Evet arkadaşlar, o da hanemize hayırlı olsun. Gayet güzel bir yakışı var. Sevindim, güzel oldu elhamdülillah. Açabildik. Bize bu toplam bir 4-5 won tuttu galiba M7'den G'ye. Şu şekilde Ninja'ma da madencilik verdim. O da geçti. Arkadaşlar kuzenim de 5 tane ruh taşı getirdi, o da sağ olsun. İlk ruh taşımızı da okuyoruz. Hata olsun, sıkıntı yok. Geçti ya G'ye, ondan sonrası biraz daha nispeten kolay. Ben çark kasmaya kata çıkayım. Ninja ile de şimdi Nemer'e gireceğiz. Orayı da size gösteririm. Şimdi kata geldik. Çar kasmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Çarlar da 66'ya 54 oldu. Bu şekilde kırmızı odanın hemen önünde kasıyoruz. Büyük odalar dolu olduğu için. Hasarımızda çok bir değişiklik olmadı gibi. Yani çok fark edilecek bir değişiklik yok ama G olması gerçekten bizi biraz öne attı diyebiliriz. Güzel ya, kurtun böyle eritmesi var ya, rahatlatıyor, rahatlatıcı bir de. Arkadaşlar bir yandan da Nemere'ye girdik şu şekilde. Nemere'ye de kıymaya çalışacağız. <laughs> Devam ki. Arkadaşlar Nemere'yi kesemedik. Şamanın görev çanı bittiğinden dolayı. Maalesef ben de Razador'a geldim. Bir tur Razador gireceğim. Zararı çıkartmak amacıyla. Arkadaşlar ya bugün üst üste şey geliyor, aksilik geliyor başımıza. Ateşli temleri kurta vermiştim. Bunu unutarak Razador'a girdim. Maalesef, maalesef çıkacağım. Harbi çok kötü aksilikler geliyor başımıza. Hayırlısı. Neyse kurtumuza girdim arkadaşlar. Çark kasmaya devam edeceğiz. Arkadaşlar balıkçılık hasılatı şu 3 saatte. 3 saatin 3 saatine de katılamadım maalesef. Hem çark kastım, hem nemere girdim, hem de ufak bir duş falan aldım. Şöyle iki yapiyemiz, bir altın sudağımız, iki kadife, kurbağa balığı, hamsi, ot alanı falan filan var. 3 tane deluxe'umuz var. 700, 570'te Yapboz sandığımız var. Bunları oynayıp kendi ninjamda açmayı düşünüyorum kritik delici için. Bakalım ben oynamaya geçeyim, bakalım bir saat sonunda ne kadar sandığımız olacak. Arkadaşlar bütün sandıkları oynadım. Son 13 dakikası kaldı etkinliğinde. Burada arkadaşlar toplamda 57, 56, 57 gibi bir açı, 56, 57 açımlık gibi bir hasılatımız var. Hesaplayacak olursak 56 çarpı şimdi satarsak tanesi 3M'den 168M yapıyor. İleride saklayıp satacak olursak tanesi 5M'den 280M yapıyor. Fakat ben bunları açmak istiyorum. Bir içinden çıkacağı bize faydalı olan şeyler var. Dediğim gibi kritik delici falan filan.
Hissettim ya.
Arkadaşlar şu şekilde 6 tane sandık aldık. Envanterim biraz çöplük gibi, kusura bakmayın o yüzden. Kritik güzel. Saldırı iksiri falan, bunlar hepsi işimize yarayacak şeyler. Sen fasulye güzel, satarız. Arttırma kağıdı, ejderha madalyası. Kötü olma kullanabiliriz. Tekrar bir aktarım yapayım. Şöyle açmaya devam. Hız iksiri, kritik güzel. Kritik kutsama güzel. Kral kuşağı sıkıntı yok. Küre lazım olabiliyor. Maymun yumurtasına gerek yok. Kahramanlık madalyası. Bizim de yüzüğümüz vardı ama
2 saat kar.
harbi 2 saat kar. Delici, delici, yank. Yanımıza da Metin düştü. Şu şekilde devam ediyoruz. Kahramanlık madalyası ikincisi çıktı. Siyah çıktı. Ya kahramanlık madalyası çıkması güzel de ikincisi çıkması biraz kötü, kötü oldu. Ruh taşı artı direkt atalım. Üçüncü kahramanlık madalyası.
O kadar açtım, bana bir tane bile çıkmadı.
<laughs> Maymun yumurtası. Kutsama parşömeni. Bakalım en sonunda kritik derece ne kadar çıkmış olacak. Son iki sandık, onları da verdim. Arttırma kağıdı, delici. Tamam, bitti. Bakalım burada 15 delicimiz var.
Buradayım be buradayım.
21'de kritiğimiz var. Hiç yoktan iyidir. Çok katılamadım zaten. Envanter biraz çöp gibi ama kusura bakmayın, dediğim gibi 58 tane de hızlı iksirimiz olmuş. 74 tane de saldırı iksirimiz. Güzel.
Arkadaşlar videonun sonuna da geldik. Editlerken bayağı yoruldum. İnşallah beğenirsiniz. Eğer beğenirseniz like atıp destek olmayı, videolardan bildirim almak istiyorsanız abone olup zilleri açmayı, bir fikriniz, bir yorumunuz varsa da yorumlara yazmayı unutmayın. Hepsini cevaplamaya çalışıyorum elimden geldiğince. Zaten çok yorum <laughs> gelmiyor kanalımız yeni olduğu için. Videonun bazı kısımlarında böyle bir topraklaşma, yani ve kareleşme, pikselleşme, artık neyse öyle bir şeyler olmuş. Onu da şimdi düzelttim. OBS'ten kaynaklı bir sorun. Lakin öbür videoda da aynı şeyler yaşanabilir. Çünkü öbür videoda birkaç gün önce falan çektiğim videolardan, şu an ayın 9'u. Yani öbür videoda ayın 5'inde çektiğim videolardan olduğu için bütün stok videolarım bittiği zaman sorun düzelmiş bir şekilde karşınıza çıkacağım. Dediğim gibi bir yorumunuz olursa yorumlara bekliyorum. İyi günler, Allah'a emanet olun.